Kucağına. Kedi var kucağına.
Kucağına, kucağıma kediyi de aldım.
Videoyu açmadım daha değil mi? Açtın mı videoyu?
Açtım.
Tamam. Tamam.
Evet arkadaşlar, yirmi altı Temmuz iki bin kırk altıdan herkese selamlar. Yok, iki bin kırk altı değildi. Kaçtı be? iki bin yirmi beş.
Hayır.
Komşu komşu.
iki bin elli.
Şimdi iki bin elli, evet.
iki bin elli. Ne diyorum lan ben?
Bade bir oyun icat etmiş.
iki bin? Yo ben icat.
Bade bulmuş bu oyunu.
Yo. Yo.
Sihrin Gücü oyunun ismi.
Ben bulmadım. Yo. İki bin değil de ben oyun.
Hadi oynayalım.
Şimdi bu oyunu oynayacağız.
Ben bilmiyorum.
Bakalım.
Ne?
<laughs>
Pislik ya.
Tamam tamam. Tamam.
Dut, arkadaşlar babamın dutunu başlıyor.
Tamamdır.
Evet, başlayalım.
Ee, ortaya başka koyacak bir şey bulamadık. Lütfen aldırış etmeyin. Çekil.
Ne?
Çekil. Evet çekil.
Ya baba ya acıdı hocam.
Ama sen de ne yapıyorsun ekranın önünde?
Bak ne yaptı?
Bakayım. Oo, of çocuğumun ayağına ya. Ne olmuş bak.
Oyun işin önceden biri vardı.
Şimdi yaptın Bade.
Yanına bak ya.
Evet şimdi bak.
Evet.
Ha, çocuğun ayağını bile bilmedim. Başka bir şey bulamadım yani.
Ay kapattın mı baba? Anam kapatmış.
Aldırış etmeyin.
Ben kapattım baba. Şaka. <laughs>
Tamam. Hadi oraya geçeyim. Hadi çek.
Yok.
Oraya geçeyim ben daha.
Zaten burası daha iyi. Ben buraya bardak koydum.
Ha, oyunu anlatmadık.
Hı?
Heh, bak oyunu anlatıyorum. Zaten ee, izleyen herkes biliyor ama bu, bu salak bilmiyor. Evet.
Hadi.
Bak şimdi. Buraya bir eşya getireceğim.
Hey!
Tamam. Biliyor, biliyor, biliyor oyunu da hangi oyun oynadığımızı bilmiyorum.
Oh, istemiştim. İstemiştim. Şey mi? Yes now.
Videoları izlemeyi biliyorum. On, on tane video.
Yes now. O mu yes now?
Ne diyorsun lan sen?
Yes. Bunu buraya koyacaksın. Yes now.
Neyse.
Let's go.
Oyunu zaten biliyorum. Neyse, boş ver. Hadi.
Hadi ben çekiyorum.
Önce kim başlasın?
Ben.
Begüm. Yani sen yapacaksın, Begüm tahmin edecek.
Hayır ya, ama şey istiyorum. Yes now.
O ne Begüm, sen kafayı mı yedin?
Yapışım.
Video çekmeye başladık mı uykum geliyor. <laughs>
Hadi Begüm. Ben gözümü kapatacağım. Hadi eşya getir buraya.
Tamam. Ama çok zor getirdim.
Of of of.
Getiriyorum. Heh, bu ne?
Koydum oraya.
Hadi Bade.
Ama bunun bence bilemez.
Vur. Yere vur lan.
Gördün.
Ya.
Eğildin gördün.
Lan yanlışlıkla gördüm.
Kaybettin.
Ya. Lan yanlışlıkla gördüm. Ne yapabilirim? Allah Allah.
Resmen eğildin arka tarafına.
Evet şu an şey getirdim. O çok kolaydı.
Tamam hadi yeniden baş.
O çok kolaydı.
Bana mı gösteriyor bu?
Baba demin orada ses çıkıyordu, bunlar çıkmıyor.
<laughs>
Ses mi çıkıyordu?
Hadi. Hadi.
Bunun sesi yok ki.
Hadi hadi.
Ben şu an buraya geldim.
Benim de.
Yine gördüm, bu elini böyle yaptı. Salak mı bu? Ya. Allah'ım hep de ayıcık getiriyorsun. Bak kedi burada duruyor. Ev, ev kedisi.
Gel. Demeyeceksin. Hadi.
Hadi Bade çok yaklaşma.
Dur lan. Tamam görmüyorum.
Baba.
Hı hı.
Vur. Oraya. Yukarıdan aşağıya bırak ama buradan bırak. Yani bu, e, olduğu yerde bırak da gözükmesin. Hadi bırak. Aa dur. Biz yanlış yaptık.
Niye?
Benim ilk şey diyecekti.
Hı.
Ya yalan söyleyeyim, bu başka bir şey diyecekti. Mesela e, telefon getirdim ben buraya. Öyle düşün.
Hı.
E, ben yalan ya, bu, bu, bu bir telefon diyecektim ya da yalan söyleyerek başka bir şey diyecektim.
Bu çamaşır makinesi Bade.
Peki bu bile ya gerçek söyleyeceksin ya da doğru. Ya doğruyu söyleyeceksin ya da yalan söyleyeceksin.
Ne Begüm o?
Bu, bir, bu.
Buzmuş.
Oyuncak. Yani elma bebek.
Hadi tahmin et.
Bu böyle var sesi.
Bade.
Çıkmaz ama çıkmaz ses.
Rengi pembe gibi.
Ne olabilir? Ama şey, şey. Ama söyleme başladı. Ama bak bak, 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 bak.
Görüyordun az kalsın Bade gene.
Ama görmedim.
Kulakları var.
Evet ama bak söyleme sen.
Söylemeyeceğim.
Hı?
Kulakları sarkık mı Begüm? Yoksa dik mi?
Hayır.
Bak bakayım bir.
<laughs> Ama benim yalan söylemek yok.
Ne öyle bir
Oyuncaklar soğuk ki.
Hı?
Oyuncak getiriyor hep soğuk oldu.
Başka hangi renkler var Begüm üstünde?
Başka yok.
Pembe ile gri gibi. Yok, böyle sarı gibi, beyaz gibi. Krem rengi gibi bir renk var.
Bu ne ya?
Ee, aslında bu bir masalda da geçiyor. Üç kardeş var mesela. Bu üç kardeş ev yapıyor.
Tamam işte. Biliyorum.
Ne? <laughs>
Ben bunu nerede olsam bilirim.
Bil de görelim.
Oyuncak demiştik.
Bildi mi Begüm?
Doğru, ben nerede olsa bilirim.
<laughs> Masalda geçiyor üç kardeş dedim, ondan bildin değil mi?
Evet.
Yavşak.
Video açık.
Ah pardon.
Ne yapıyor lan bu?
Hadi bir daha. Bir daha bana.
Önce var ya onun yanından ayrılmıyorum.
Bir daha bana. Gel ya.
Bunu da bir
Hadi ben de ama sonra açacağım artık.
Kedim alacağım.
Biraz
Ay yanlışlıkla.
Getirdim.
Gerizekalı ben keseceğim.
Hadi.
Biraz. Ay tamam, gözünü kapatmıyor. Kapatmıyor. Bakıyor.
Neye bakıyor?
Bana.
Bakma lan.
Şunu söyle, o tarafa dönsün.
Bu tarafa dön. Lan.
Oynamıyorum.
Tamam bakmıyorum.
O hangisi?
Bak buraya.
Ne diyor? Dön.
Begüm.
Benim sen baktığını biliyorum dön.
Hilekar düzenbaz. Gel bakayım buraya be.
Peki dön dedim sana.
Hile yapma. Hilekaristik.
Şey kapı çekmeden pişir.
Ne fişi lan? Hilekaristik.
Ee, bir şey derim, video açık.
Hilekaristik.
Kırdım.
Bade ne yapıyorsun acaba ya?
Hadi.
Ne?
Bir getireceğim, bir oyuncak getireceğim. Yani ne işin var oralarda ters dönüyorsun da çe çepeçevre.
Lan sen bir şey ne?
Begüm.
Ben burada bir şey yapmaya çalışıyorum. Benim bakıyor.
Begüm dünyanı karartır mısın? Dünyanı karart, Bade'ye bakma. Ha işte öyle elin sıkışır ha. Öyle gününü görersin işte. Yamuk ağız seni. Tek diş.
Kapat gözünü.
Kapat.
Ha? Begüm. Ne biliyor musun şeyin arkasındaki bu? Böyle işaret yapıyor.
Ne yapıyor?
Vur.
Yumuşak galiba Begüm.
Top.
Söyleme lan.
Top. Ee, şey hani kare var ya. Böyle yuvarlak var. O. Hani
Ne diyor nereye?
Değil.
kullanıyorsun ya.
Değil.
Ne?
Aa dur!
Ee,
Söyleme yaptım.
heh.
Ee, bu bir...
Bu bir aşk. Doğru değil. Aşk değil pardon.
Ne yapıyorsun?
Hile yok. Hile yok.
Baba
Hayır sen yaptın.
Ne yaptın lan?
Ana saçları var. Saçları.
Saçları gözüktü. Barbie bebek mi o zaman Bedim?
Dur söylüyorum.
Barbie bebek.
Bilemedin.
Bu bir peluş ayıcık.
Pazar olmamış bir şey günü. Pazar günü bari gidelim gezelim.
Nereye?
Markete.
Sorular sor.
Acaba şuraya bak gelsek mi?
Vur. Bırak ben.
Nasıl geliyor? Yok ne çalışacağız ki?
Barbie bebek.
Hayır.
Yastık oyuncak.
Yavaş mı acaba? Acı değil.
Dur bir daha vur dur.
Ne?
Ne yapıyorsun ya?
Kimin yırttı?
Altı olur.
Ya dur bakacaksın bir şey diyeceğim bana.
Bakma Bedim.
Ya bırak.
Ellemek de yasak.
Ya baksana olacak.
Bu bu böyle de.
Bakacağım ne olacak mı? Bakacağım ne olacak mı?
Böyle.
Video.
Böyle.
Bildi mi? Göster bakayım bir daha.
Lan video açı sen kafayı mı yedin?
Aa pardon birader.
Başlamışım biraderim.
Begüm.
Evet.
Ben şif ipucu vereceğim Begüm'e.
Ver.
Ee, hmm, yumuşacık bir şey.
Bu.
O zaman şey
Ne? Ne?
kapatayım.
Popocin mi?
Ya oha bak ne çıktı ama ya.
Şöyle bir yere götüreyim sen.
Bildi, hayır. Vurmak yok. Vurmak yok.
Lan buraya baktı, görmüyor musun? Poşeti var burada.
Olsun. Tahmin etti yani ama onun olma, olduğunu. Tahmin edebilir ki.
Al. Tamam ben de yine yapacağım o zaman.
Hile yapmak yok. Hile yapanlar şerefsizlerdir.
Bu niye yaptı lan?
Hile yapmadı, tahmin etti. Benim verdiğim ipucumdan.
Ben buraya baktım. Bu yerinde duruyor. Bu, bu içinde yok. Evet hani bak.
Bade nereye baksın?
Ben bu banyoya koydum, banyoda duruyordu değil mi? Yani ya bak.
Apartmanın girişine mi baksın? Tabii oraya bakacak. Hayır, hayır, dövmek yok. Dövmek yok. Bade video çekiyorum.
Çek sen de çıkarsın.
Bade kafayı yedi.
Şimdi dur dur dur.
Begüm.
Dur.
Ah.
Döveceğim. Evde çok sesi. Gel buraya.
Dur.
Bu, bu altına sıçmış, işemiş. Kuştaktı. Bir de kuştu bu biliyor musun baba?
Şimdi Bade. Şu çeneni kapat Begüm.
Kuşlu Recep.
Begüm. Şimdi kapatır mısın? Bade bitti mi oyunumuz?
Bitmedi. Daha bak. <laughs> Osuruk nereden bak. Burada.
Aa!
Ne oluyor bunlar? Sen ne işin var? İnsene kız koltuğun üstünde.
Koltuğu kıracağım bir in.
Ne şımardılar ya. O adam
Şimdi çok ilginç bir şey göster.
ne şımar? Biraz açık.
Nerede?
Ben hile yapacağım.
Hile yapmak yok dedim.
Yapacağım.
Hayır.
Bal gibi yapacağım.
Yapmayacaksın.
Hı, benim yapabiliyor, ben yapamıyorum. Yapacağım.
Begüm yapmadı hile. Hile yapanlar şerefsizlerdir.
Sen yumuşak dedin. Yumuşak dediğin an
Yumuşak dedim, aklına geldi. Tahmin etti, gitti oraya baktı.
bakmak yok dedim.
Dedin mi baştan, oyunun başından?
Dedim.
Ben niye duymadım? Videoyu izleriz bak.
Hadi.
İşte benim çiçek
Tamam. Tamam, bakacağım videonun başına. Hadi bil bakalım Bade. Getirdi Begüm. Gel.
Bir de oraya geçsek iyiymiş. Şuradakine.
Video açık kardeş. Aa. Tahmin et bakalım Badeciğim. Hadi. Rengi mor.
Elimi saklayacağım.
Rengi mor.
Ses çıkmıyor.
Bela. Rengi mor.
Hiç mi? Demedi.
Neyi?
Yedi mor bir de böyle bir tane bembeyaz. Mor.
Ne bembeyazı be?
Evet bembeyaz. Bakın.
Kameraya göstersene çaktırmadan. Ha.
Ama baba sakın.
Anladım. Nereye gidiyorsun Bade? Ah, yanmadı lamba.
Hep öyle oluyor. Ben sana yapıyorum.
Bence var ya, temassızlık var orada. Yangın çıkacak. Ev yanık gidecek, kül olacak. Onu benim yapmam lazım acilen. Ama hiç yapasım yok. Bedüm. Düğmeye bir daha bassana. Balkonun lambası yanmadı ya. Bir daha bas bakayım. Bir daha bas. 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 Sert bas.
Neyse başlayacağınız.
Allah Allah. Gel oğlum bir dakika. Allah. Allah.
Çekilin. Çekilin.
Allah Allah. Acaba temassızlık bunun neresinde?
Baba sen söyleme. İpi beş.
Bence dipteki bağlantıda bir sikinti olabilir.
Size bir şey diyeceğim. Gelin be.
Heh, buyurun efendim.
Begüm baştan beri bunların burada olduğunu biliyordu.
Hı? Neylerin? Ne?
Baştan beri burada olduğunu biliyordu. Ben alırken onu aldığımı illa ama illa ki biliyordu.
İnanmıyorum.
Zaten bakıyordu bana oradan.
Ne yani bir yerden gitti?
Elindekini tamir eder misin Bade?
Başlarım senin elindekini. Çok oldu.
Rengi mor.
Evet. Mor beyaz.
Ee, bu ne olabilir?
Mor bir de beyaz. Beyaz bir de
Bir
sim var. Sim üstüne yani dedim. Sim yok da böyle bir tane beyaz bir şey. İçinde bir şey.
kız. Kız be, be Bade. Mor. Kız. Simli.
Ama baba söylemişsin.
Mor olan yer neresi?
Baba söyleme ben söyleyeyim.
Komple mor.
Evet başladım.
Beyaz olan yeri.
Beyaz olan yerin beyaz yok ki onda.
Hayır.
Lan sabahtan beri mor beyaz diyormuş ya.
Ben beyaz demedim. Gösterir misin Begüm? Bir bakabilir miyim?
Babama baktı yarım saattir beyaz diyor.
Şu şeyin arkasına, şeyin arkasına geç. Onun arkasına göster. Onun arkasına göster. Bakayım beyaz neresinde var? Beyaz mı o Begüm? Pembe o. Ay senin gözüne kulağına. Hah düştü. Kafası yarıldı işte. Gördün mü? Ters döndü.
Hadi.
Hadi.
Mor olan yeri komple.
Komple mor.
Evet.
Pembe olan yeri neresi?
İkinci ip ucu kız.
Tuz ama bak.
Pembe olan yeri neresi?
Bak böyle saç gibi.
Tuz mu?
Saçı beyaz.
Pembe olan yer neresi?
Şurası.
Evet.
İkisini alıyor be.
Bir kız. Ee, sanki bu çıkarılabilir bir şey gibi sanki. Bir kızın veya kadının vazgeçilmez bir şeyi.
Biliyorum dersiz. Sus! Biliyorum ya.
Ama ben onsuz görmeyi tercih ederim.
Başlatma onsuz görmek.
Tam pardon, özür dilerim kardeş.
Bu bir Barbie bebek kıyafeti.
Ha tahmin et galiba, bir sürü ipucu verdik. He?
Bu bir Barbie bebek kıyafeti.
Bildi.
Hem de elbisesi.
Bildi. Bravo. Bravo Comanchero. Tamam. Bu videoyu sonlandırıyoruz.
Ne alaka? Videoda kaç dakika?
Part iki çekeceğiz. yirmi dakika oldu. Millet bunu izlerken sıkılır.
Ne ara?
Benim bile uykum geldi.
Ne ara yirmi dakika oldu?
Ee, sen boru mu zannediyorsun bunu? Boru mu bu? Boru mu bu? Adıyla sanıyla Murat Boru.
Sen de bunu
Ha, tamam.
çocuk oyuncağı mı sandın?
Özür, özür diliyorum. Burnunu karıştırma.
Kapat geri yeniden aç. Kapat yeniden aç.
Kapatıyorum. Evet. Elveda de bademim.
Evde daha almadım.
Ne kadar sevimli duruyor. Maşallah maşallah. Kapatıyorum.